Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ambilight'ı konuşacağız. Biliyorsunuz ben kendim de Philips TV kullanıyorum ve bunlarda Ambilight özelliği var. Yani nedir? Şu arkadaki LED aydınlatma bu görüntüye göre böyle efektli şekilde değişebiliyor. Philips'in ampulleri var. Onlarla birlikte de çalışabiliyor. Böyle tek şekilde de çalışabiliyor. Evi böyle disco gibi bir hale getirebiliyorsunuz. Tabii ki bunun alternatifleri de var ama alternatifler televizyonlara ekli olarak gelmiyor. Siz kendiniz yapabiliyorsunuz. Şimdi videonun başlarında size alternatiflerden, maliyetlerden filan bahsedeceğim. Nasıl yapılır diye ufak tefek bilgiler vereceğim. Ama videonun ilerleyen zamanlarında videolar üzerinden, yine telifsiz videolar tabii ki, bu videolar üzerinden size bu modları göstermeye çalışacağım. En azından Philips TV almak isteyen bir insan bu modların nasıl çalıştığı hakkında ufak tefek fikir edinebilir. Philips TV almayıp da atıyorum bir monitörü ya da farklı marka bir televizyon olanlarda nasıl uygulayabiliriz diye fikir edinebilirler. Şimdi burada TV almak haricinde birkaç tane alternatifiniz var arkadaşlar. Bir tanesi programlanabilir board kullanmak. Yani Arduino olabilir, Raspberry Pi olabilir, BeagleBone olabilir. Böyle bir cihaz kullanarak bu seti yapabiliyorsunuz ama birebir olmuyor. Onlardan bahsedeceğim. Atıyorum bu seti kendiniz yapmak istiyorsunuz. Yani Arduino Uno kullanarak bu seti yapmak istiyorsunuz. Bu programlanabilir board'un yanında tabii ki RGB bir LED'iniz olması lazım. Yani tek renk değil, bu şekilde her rengi verebilen LED'iniz olması lazım. Televizyonun boyutuna göre bu boyutta değişecek tabii ki. 1 metre olur, 2 metre, 3 metre, 4 metre, 5 metreye kadar bu gider. Televizyonunuz daha büyükse de ölçü değişecektir. Ona göre fiyat da artacaktır. Bunun yanında bu cihazları çalıştırmak için bir adaptöre ihtiyacınız var, dirence ihtiyacınız var ve çift taraflı banda ihtiyacınız var. Bunların hepsini topladığınız zaman da size yaklaşık 500-600 TL'lik bir maliyet çıkar. Tabi burada bahsettiğim maliyet yaklaşık 55 inç, 50 inçlik bir televizyonu RGB LED ile donatmanızı sağlayacaktır. Tabi her şey parayı vererek bitmiyor. Ufak tefek lehim yapmanız gerekecek. Programlama yapmanız gerekecek. Yani internette bazı kodlar var. O kodları değiştirmeniz ya da yazmanız gerekecek. Ve bu sistem bilgisayara ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. Kendi kendine çalışmıyor. Yani bunu aldınız, televizyonun USB'sine taktınız, öyle kullanıyorum olmuyor bu. Bu sistemin bilgisayar gibi görüntüyü veren bir kaynağa ihtiyacı var. Şöyle bir alternatifi de var. Mesela HDMI üzerinden falan da kullananlar oluyor ama orada capture card falan işin içine giriyor. İyice durumlar karışıyor. O çok kullanışlı değil. Ama dediğim gibi böyle bir şey mesela bilgisayar monitörüne uygulayacaksınız. Arduino ile yapmanız mantıklı olabilir. Evet arkadaşlar, geçelim bir diğer seçeneğe. AliExpress'ten komple set alabilirsiniz. Bu Arduino'dan biraz daha farklı oluyor. Kendi yazılımı var. Bu yazılım sayesinde çalışıyor. İşte buradan da anlamışsınızdır ki PC, işte Raspberry Pi, atıyorum Android TV Box gibi böyle bir cihaza ihtiyacı var. Ya da Android TV'niz varsa bu TV'ye de uygulayıp kullanabiliyorsunuz. Bu setlerin fiyatı da yaklaşık 10 dolardan başlıyor. 60-70 dolara kadar gidiyor. Ayrıca kullanacağınız Android uygulaması da yaklaşık 20 TL falan. Bu sistemin bir diğer zayıflığı da şu arkadaşlar. Atıyorum mesela Android bir TV'niz var. Sony'dir mesela, başka bir markadır. Burada uygulamayı yükleyerek kullanabiliyorsunuz ama Samsung, LG gibi markalarda uygulamayı yükleme şansınız olmadığı için buralarda kullanamıyorsunuz. Android TV Box gibi bir kutuya ihtiyacınız var. Buradaki kitlerin fiyatı da LED'lerin durumuna göre değişiyor. Burada mesela LED'lerin üzerinde 30 tane LED, yani 1 metrelik bir LED'in üzerinde 30 LED olanlar var, 60 LED olanlar var. Buna göre fiyatlar değişiyor.
Şimdi bir diğer sisteme geçecek olursak burada Dream Screen karşımıza çıkıyor. İlk olarak Kickstarter'da çıkmıştı. Parayı topladılar, gerçeğe dönüştürdüler. Bu HDMI üzerinden çalışıyor. Bunun da bir ufak kutusu var. HDMI girişini bir tarafa takıyorsunuz. Diğer tarafta çıkış var. Onda işte televizyonunuzda bu kutu arasında bağlantı kuruyorsunuz. Bu kutu da oradan bilgileri LED'e aktarıyor ve görüntüyü bu şekilde LED'lere aktarmış oluyorsunuz. Ama bu cihazların fiyatı bayağı bir yüksek arkadaşlar. Yaklaşık 250 ile 350 dolar arasında değişiyor. Sistemin pahalılığını bir kenara koyarsak bu sistem insanlara çok mantıklı gelebiliyor. Çünkü HDMI üzerinden görüntüyü aktarıyor ya. Atıyorum mesela oyun konsolunuz var, TV box'ınız var, Blu-ray'iniz var. Bunlardaki görüntüyü LED'lere aktaracaktır. Böyle kullanışlı bir sistem ama pahalı olduğu için çok fazla yaklaşamıyoruz. Bu sistemleri anlatırken de şunu unutmayalım arkadaşlar. Bu sistemlerin hepsi için geçerli. Korumalı sistemlerde bunlar çalışmaz. Yani YouTube'dur, Netflix'tir. Bu gibi korumalı sistemlerde bunlar çalışmaz. Bağlantıyı yapsanız bile orada karanlık kalacaktır ya da tek renkte kalır. Bu servisler kopya koruma sistemi kullandığı için cihazlar bunlardaki içeriği okuyamaz ve LED'lere aktaramaz. Tüm bu anlattıklarımızın yanında bazı alternatif setler de var. Bu setlerde genelde tek renk oluyor arkadaşlar. Atıyorum mesela buraya döşüyorsunuz. Ya tamamen kırmızı yapıyorsunuz ya tamamen yeşil yapıyorsunuz. RGB bile olsa mesela televizyondaki görüntüyü ya da kullandığınız cihazdaki görüntüyü izlemiyor. Sadece tek renk olarak burada duruyor. Şimdi yine bu sistemlerden devam edecek olursak mesela bu Philips'te şöyle düşünün. Ben burada uyduyu açtığım zaman uyduda da aynı şekilde LED'ler görüntüyü takip ediyor. Çünkü cihazın kendi board'u üzerinden çalışıyor. Ama siz dışarıdan bir şey yaptığınız zaman, yani bir sistem yaptığınız zaman harici uydu alıcı kullanmıyorsanız bunun içinde mesela YouTube var, Netflix var kendi board'unda, yani kendi içinde. Kendi içinde uydu alıcı var. Oralarda çalışmayacaktır. Harici bir uydu alıcınız vardır. Oradan çalıştırabilirsiniz. Ama bunun içinde gömülü sistemle çalıştıramazsınız. Philips'in bunları her şeyde çalıştırabilmesinin sırrı kendi board'unun üzerinde gömülü olmasından kaynaklanıyor. Burada kopya koruma sistemi olmasına rağmen herhangi bir aktarma olmadığı için direkt olarak mesela Netflix ve YouTube'da da bu sistem çalışıyor. Ama siz atıyorum Samsung ya da LG falan bir TV aldınız, Android TV Box aldınız, atıyorum AliExpress'ten de sistemi aldınız, uyguladınız. Orada mesela Netflix'i çalıştırdığınız zaman bu sistem çalışmayacaktır. Ama mesela 4K falan film indirdiniz, onu çalıştırdınız. O zaman bu sistemi kullanabilirsiniz. Ufak tefek gecikmeler olabilir sadece. Onun dışında herhangi bir rahatsızlık vermez. Bu sisteme çok yakın bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi hiçbir zaman unutmayın, Philips'in board'una gömülü sistem kadar stabil ve kaliteli olarak çalışacağını düşünmeyin. Benim bu sistemler içinde en fazla aklıma yatan açıkçası AliExpress'ten sistemi satın almak oluyor arkadaşlar. Oradan LED'leri alıp uyguladığınız zaman Android kutularınızda falan kullanabilirsiniz. Atıyorum mesela Philips bir TV'niz yok ama Android bir TV'niz var yine. Onda da mesela AliExpress'ten sistemi alıp uygulayıp kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Philips'in üzerindeki sistemden biraz bahsettim. Alternatiflerden biraz bahsettim. Artılarından eksilerinden falan bahsettim. Arduino ile bu işlere girişecekseniz biraz dediğim gibi böyle yazılım, işte bilgisayar kullanma falan bunlara yatkın olmanız lazım. Lehimleme falan yapmakta iyi olmanız lazım. Çünkü burada biraz daha el işçiliği gerektiriyor.
AliExpress'teki setler çok fazla el işçiliği gerektirmiyor ama orada da biraz programı falan ayarlamanız lazım. Onları yaparsınız, o çok sorun olmaz. Arduino ile yapmak kadar karışık değil orası. Dream Screen olayı güzel ama orada biraz fiyat pahalı olduğu için onu es geçiyorum. Tek renk olan sistemlerde zevke göre değişir. Onları da tercih edebilirsiniz ama bana çok mantıklı gelmiyor. Bana en mantıklı gelen sistem AliExpress'ten alacağınız hazır sistemler. Burada da dediğim gibi dikkat edeceğiniz şey sisteminize uygun olması lazım. Yani direkt mesela Samsung TV için alıyorsanız yanında bir de Android Box falan ihtiyacınız olduğunu düşünmeniz lazım. Bir de alacağınız LED'deki LED sayısı, yani 1 metre LED'de 30 ya da 60 LED olacak şekilde hangisini tercih ediyorsanız onu almanız, bence 60'lık olanı tercih edin. Evet arkadaşlar, benim şimdilik anlatacaklarım bu şekildeydi. Alternatif sistemlerden falan bahsettim size. Siz aklınıza yatan bir sistemi satın alıp kullanabilirsiniz. Ben de Philips'in diğer LED aydınlatmalı olan ampullerinden falan yok. O yüzden ben sadece televizyon üzerinden size bunu göstermeye çalışacağım. Umarım memnun kalırsınız. Almak isteyenler için de bir fikir olur. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
On my own, but I don't know why you hit the road, but you don't realize I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you are gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back, 'cause I won't look back. I won't look back, 'cause I won't look back. On my own, I don't know why. She told me it's not your fault, but you don't realize that I never wonder what's the truth in your eyes. There's a light that makes me blush. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be Be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back. 'Cause I won't look back. 'Cause I won't look back. 'Cause I won't look back, baby, tonight. 'Cause I won't look back. 'Cause I won't look back. On my own, but I don't know why you hit the road, but you don't realize I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back. 'Cause I won't look back. I won't look back. 'Cause I won't look back. On my own, and I don't know why. She told me it's not your fault, but you don't realize that I never wonder what's the truth in your eyes. There's a light that makes me blush. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me Back, 'cause I won't be there. I won't look back. 'Cause I won't look back. 'Cause I won't look back. 'Cause I won't look back, baby, tonight. 'Cause I won't look back. 'Cause I won't look back. On my own, but I don't know why you hit the road, but you don't realize I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back. 'Cause I won't look back. I won't look back. 'Cause I won't look back. On my own, and I don't know why. She told me it's not your fault, but you don't realize that I never wonder what's the truth in your eyes. There's a light that makes me blush. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't Look back. Cause I won't look back. Cause I won't look back. Cause I won't look back, baby, tonight. Cause I won't look back. Cause I won't look back. Cause I won't look back. Cause I won't look back, baby, tonight. Cause I won't look back. Cause I won't look back.
So hold on to me. Never let me close your eyes. Only got one night. Just put your trust in me. Give me everything. I need your love tonight. So baby, please don't fight it. Put your trust in me. I'll give you everything. So hold on to me. Never let me go. Right here in your arms is where I wanna be.
Bass. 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 Bass.
Close your eyes, only got one night. Just put your trust in me. Give me everything. I need your love tonight. So baby, please don't fight it. Put your trust in me. I'll give you everything. So hold on to me.
Never let me go. Right here in your arms is where I wanna be, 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 be.